Arkadaşlar ben Salih, bugün sizinle birlikte süper eğlenceli Funobby beş yüz oynuyorum. Yani beş yüz aşama var. Çok konuşmadan, lafı uzatmadan hemen videoya başladım. Şuraları hızlıca tek tek geçeyim de derken düştüm. Bu oyunu ben altı kere falan bitirdim. Sonra ah, ben size kaldığımız aynı yerlere geri gelmeye çalışıyorum. Bir ilerideydik biz. Ben buraya kadar geldim. Sürem buraya kadar yetti. Burası da çok sıkıntı bir yer. Oyunda bir tek burada basamaklı bir yer vardı. Orada zorlandım. Kalanları çerez. Sıra burada. Sonra burası çok güzel. Sonra burası derken sonra burası diyoruz. Buraya da atlarsın. Adamsın. Mükemmel iç ve checkpoint'imiz var. Burada ben düzgün yürüyor, yürüyorum. Bakın çok kolay. Allah, oraya tutunmalıydın ya. Buradan da yavaş yavaş geçelim. Orada çok boşluk yok ya. Ah. Şuralardan da hızlı hızlı şu. Allah, şu boş şeyi, mavi şeyi görmedim. Çok sıkıntı gidiyordum. Ya burası ne boş bir şey ya. Görünür duvarlar labirent. Ne güzel. Ben böyle duvarlara elli elli gidiyorum. İşte oradan buraya, oradan buraya atlayıp sıçrarsak. Zıpla zıpla zıpla. Ah. Ya abi altında da var ama. Haksızlık oluyor. Ah. Aa, bir tane ödül gelmiş. Tamam, tüm yollar tamam. Modlar. Kurabiye adam. Arkadaşlar kurabiye adamın tipine bakın ya. Böyle bir tip var mı? Buralarda çok boş ya. Aa! Aa! Çok boş deyip düştük. Çok şanslıyım. Çok.
Oo, tekte düştüm. Arkadaşlar bu kadar şanssızım işte. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar şanssız bir insanım ki denediğim her Allah ikisi yalan. Bak. Hep baştan ikiyi deniyorum. Geç buraları, geç ya geç. Ya zıplama tuşum yok. Zıplama tuşum çalışmıyor arkadaşlar benim bazenleri. İşte de sonu bakın normalde burayı benim böyle geçmem lazım. Burayı böyle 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 böyle. Aa! Geçtik. Süt. Süt. Burası da kesin bak. Burası kesin bizi zorlayacak. Kesin bakın. Dağılmış. Bak. Aa, oyunun sesi açık. Kız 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 kız. Zaten almış da ben full kısayım. Aa, bir adam aşağı düştü o köşeden. Gör, görmeyenler varsa videoyu geri sarıp izleyebilir. Evet arkadaşlar, ben de bir edit uygulaması yükledim. Optimus Twins, yani kankilerimin kanalındaki gibi. Ama birazcık farklı, bende CapCut çalışmıyordu. CapCut'ta ben daha iyi edit yapabiliyorum. Babam bağırıyor, çok özür dilerim. Şunu evet arkadaşlar, burası bizi boya çok zorladı ve zorlayacak. Keşke at, atla Robux'ta olmasaydı ya da abone olsaydınız. Ödüller kazansaydık. Robux alsaydık, sizi böyle sıkmasaydım. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, neredeyse hiç zaman geçmeden buraya geldim ilk denememde, bakın. İlk denememde. Abartısız ilk denememde. Görmediniz belki ama ilk denememde geçtim. Bakın bu ne ya? Aa, üstünde yürüyebiliyorum bakın. Aa, arkadaşlar. Hala üstünde yürüyorum. Kolay moddan çıkayım, hemen zor moda geçeyim. Ben zor modda oynamayı daha çok seviyorum.
Ya onunla ilk de düşünüyorum ama arkadaşlar bak daha bu, bu kadar şey var gibi görünüyor ama seviyeler çok basit. Ve oyunun size resmini de gösterebilirim aslında. Böyle merdiven tırmanma yeri, gökkuşağı renginde şeyler. Yani süper eğlenceli Obby beş yüz fun yazınca karşınıza çıkar. Arkadaşlar bakın böyle seviyeler işte. Düt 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 düt. Geç buraları. Buraları da geç. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Aa, geometrik şekiller yerinde gitti ya. Yenilmezlik şeyimiz bozuldu. Huhu, Allah. Allah şimdi. Evet arkadaşlar, e, Hasmus Twins kanalından hiç böyle videolar gelmiyor. Gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Onların kanalına da gönlünüzden ne kopuyorsa yapın yani. Ama hesabınız ya da oturumunuz yoksa hiç kendinizi yormanıza gerek yok. Ve ben de düşüyorum en son yerde. Hiç kendinizi yormayın oturumunuz, hesabınız falan yoksa. Zaten ücretsiz abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buralarda böyle şeyler işte. Çık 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 çık. Oo, uzunmuş. Bakın ben o yüzden öyle yapmıyorum. Ben çıkıp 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 ben kenara atlayacağım bakın. Çok mantıklı. Hop. <laughs> Ama panda içinde kalmıştı daha demin. Nasıl çıktı? Burası da beni zorlayacak. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ben videoda değilken yaptım bayağı. Şimdi burada düşersem ağlarım. Düşersem ağlarım. Temkinli. Aa, dur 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 dur. Bu nasıl bir şey?
Topirak.
Videodayım. Evet arkadaşlar. Ben bir şey söyleyecekti. Çok özür dilerim. Adam geç. Ah! Arkadaşlar çok pardon. Yani bazen videoda olduğumu bilmiyorlar. Yani bak şimdi bu olaylar sizin abone olmanıza ya da olmamanıza bağlı. Yine oturumunuz falan yoksa hiç kendinizi yormayın yani. Küçük ekrana geçmeyin. Ya şu anda ya bilgisayardan ya da telefondan, tabletten küçük ekranda izleyenler varsa.
Bunların da hakkını yemeyelim şimdi. Arkadaşlar ben arkamdaki modları hiç sevmedim ya. Aa dur dur dur. İzler tamam işte hayvanlar panda modlar. Aha altın adam en sevdiğim. Çok seviyorum arkadaşlar altın adamı. Bayılıyorum altın adama. Ateş adam da vardı. Ateş adamı da önceki videolarımı izleyenler biliyordu. Bak bir ürün daha geldi. Yine kesin modlardandır. Evcil hayvanlar. Onlardan izler de yok. Modlar da yok. Robux adam mı? Bakın Robux adam. Ödül yokmuş. Sanırım oyun bizi şey yaptı ya. Ben alttaki lazerlerden geçebiliyorum. Öyle bir ayrıcalığım var dedim ama altın lazer anladım ben orayı. Bakın arkadaşlar. Kolay mı? Bakın. Zınk. Çok komik. Ne oldu lan orada öyle? Arkadaşlar bu ne biçim bir şey? Bir saniye, moftlardan ateş adama geç hızlıca. Bakın arkadaşlar ateş adam normal atlıyor. Altın adama geçince ha, tam altın adam da düzgün atlıyor. Az önce bir yavaş atlıyordu. Oyuna bir şeyler oldu. Ben niye üstten gidiyorum ki? Zınk. He. Boşuna şey oldu. Ödülümüz ne? Moftlar. İzler geç evcil hayvanlar bakın. Boşuna ödüllerden şey yapıyor bize, kandırıyor derken. Abi bir böyle gidiyor bir yerden. Bir yerden üstten. Yerden üstten dedik. Ya burası çok zorlayacak bizi. Ve büyük şaka. Arkadaşlar şu anda altıma bakın. Bak bir altım var, bir üstüm var. Ödül. Ha? Bak moftlardan diyor. Ama yok hiçbir şey ya. Şuradan en çok kaplanı sevmiştim. Evcil hayvanlardan çok az ödül geliyor. Şuraya, şuraya bak. Burası bizi zorlayacak. Düşeceğim ilerlerde bir yerde. Bak nereden bildim? Nereden bildim? Çok zeki.
Bu ne lan? <laughs> Yanımda atlayacak yer sandım. Geç. Geç arkadaşlar, video buraya geçince videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.